Yani hakikaten Zorkun'umuzdayız. Biliyorsunuz buraya sürekli dokunuşlar yapıyoruz. Çünkü Osmaniye'nin nefes alma yeri burası. Bakın pistte yürürken şu an bastığımızda zeminin de esnediğini hissediyoruz. Burada yürüyüş çok daha keyifli olacak. Bu güzel orman böyle havası içerisinde, çam havası içerisinde, fıstık çamları içerisinde. Yani yürüyüşün bak şu an konforunu hissedebiliyoruz. Yani biz dedik ki Konya'da, Ankara'da, Mersin'de ne varsa Osmaniye'de o kalitede olsun dedik. Ve şu an bunları yapıyoruz. Gerçekten yaptıkça da işi tabii bilerek yaptıkça da güzel sonuçlar ortaya çıkıyor. Bakın görüyorsunuz burada böyle.